Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Herkeslere günaydın. Bakın arkadaşlar, teyzeniz benden habersiz ne yapıyor? Çekirdek aldıydık, çekirdek seriyor. Kolay gelsin anne.
Aşklardan sefa geldim.
Gittim bunu odadan annem getirdin değil mi?
Geldim.
Bunu bunu.
Hangını?
Şunu yerde serili.
He.
Hmm.
Çöpü döktüm, bunu da aldım gel.
Ben de bir Enes'e yalvarıyorum. Enes yazıkla nasıl direniyor, git de diyorum çöpünü bir dök gele beyin diyor. O da çekirdek anam bu diyor. Şey değil ki diyor. Allah'ım. Girme Nevam, girme, bir tane al da çık annem. Ha gel aşkım gel. Gel anneannem. Anam senin eline kurban. Ha. Ha.
Hatta kine deri var mı ki?
Vallahi bilmiyorum.
Kine delilerim yine ne ittiler anam.
Neva, Neva. Şş, ebeğin yanına git hadi. Kezban ebeğin yanına git. Hadi orada otur, güneşte dur hadi kızım. Ha.
Düşen kızım.
Tamam mı?
Ha ha. Ha. Kızım akıllı ayıtlar.
Bak yere attın ya, onu alıyor. Tek bir alacak.
Neyi?
İçeride kalıyor bir tane.
He.
Enes'le bir dövüştüler.
Diye.
Enes içeriye sokum dedi. Bu da girmem diyor. Nasıl yoldu Enes'in elini yüzünü, öyle ağlıyor Enes.
Enes.
Ee,
Nasıl attın bu kız oğlum?
ama yoldu yoldu. Tırnakları var herhalde, bir kesim tırnaklarını.
Neresini oldu yüzünü?
Yüzünü yüzünü. Ama alma oğlum kucağına diyorum. İstemiyor diyorum. Kucağına alıyor, içeriye sokuyor.
Köpeğin kızı.
Anne. Hadi ebeğin oradan bir daha al Kezban, ebeğin oradan koş. Hadi. Hadi bir daha al. Bu, sen gölgeye gelme üşün. Koş. Ha? Oradan al. Ben de çay demledim de.
Al al. Ha hadi. Ana.
Bastonunu getireyim mi?
Yok işte arabam var ya.
Hadi bakalım ha. Çekil Neva da anneannen gelsin kızım. Terliğini ver Neva ebeğin. Dur bakalım anne verecek mi? Neva, Neva. Ebeğin terliklerini ver kızım da giysin yazık. Hadi bak daha daha orada Neva. Terliklerini ver ebeğin.
Terliklerimi ver.
Ver terliklerini de giysin.
Terliklerimi ver.
Ayakkabısını ver ebeğin ayakkabısını ha.
Bunu ver, bunları ver bana.
Dur anneannesi verecek. Yok anam anlamadı. Ters o annem.
Neva sen anneannenle otur güneşte. Gel. Eve gireceksin. Soğuk esiyor ama ne yine de. Kezban teyzeniz maşallah kış temizliğini bitirdi benden önce. Hayatı havliyi pakledi. Hadi bebeğin yanına kızım koş. Yürü. Yürü yürü yürü. Hayır hadi Neva. Neva. Bana bak bana. Anne nasıl aldın ya kız çekirdeği?
İyi.
Çekirdeği nasıl aldın ya?
Bir de sürdüm geldim.
Evde nasıl çıkarttın ya? Allah'ım. Bizler neyim annemin yerine olan tebe çekirdekle kurutmazdık. Aman dirik vallahi. Hı? Dur aferin. Geç. Gel içeri. Gayri Neva gelmez. Hadi Neva içeri girelim hadi. Al da gel. Hadi. Bir daha. Hadi ha. Hadi bakalım. Aman yavaş. Hadi bakalım. Geç. Geç evimize hadi. Eve geç buradan buradan Neva. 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 Nasıl Neva'ymışsın anam. Ellerine, kollarına sağlık abam. İyi yaptın. Gel. Bak oradan dolanacak.
Geç çık hadi de ben de çıkayım hadi.
Gel. Gel Nevoş.
<laughs>
Gel kız. Hadi gel.
Geç çıkalım, geç çıkalım. Ana.
Düştü mü? Oturdu mu?
Yok. Anne eşyalı sokar gel.
Selam, yeni videomuza hoş geldiniz.
Ay senin ağzını yerim ben.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz de öyleyiz.
Ben biraz iyiyim de.
Ee, biz de vallahi biraz iyi işte.
Al Nevoş. Neva al al anneannem al.
Daha bu biraz vallahi boğazımın ağrısı geçti.
Hey, teyzelere hep yazmış Kara Enes'in çok geçmiş olsun diye. Ben evet arkadaşlar bugün ne yapacağım?
Olsun.
Ekmeğimiz bayağıdır bayatladı arkadaşlar. Dışarıda duruyor. Buzdolaptan çıkarttıydık. Ee, ocalamaç yapacağım.
O zaman
Biraz tuzu kıt ya. İyi de şitti. Şimdi ocalamaç yapacağım. Kezban teyzenize. Yeter mi ki o ekmeğimiz? Bu yeter mi ki Enes?
yeter ya.
İyi olur lan. Geçen yaptım bir tatlı olmuş babanla. Baban gitmeden yaptıydı. Vallahi bir yorgunum arkadaşlar. Bugün hiç uyuyamadım yorgunluktan. Saat üçte bir uyandım.
Evet.
Ondan sonracığıma Şöyle dokuz bakalım. Bir uyandım saat üçte. Neva'ya bir süt verdim.
Hı.
Ondan sonra uyuyamadım. Her yerlerim ağrıdı, ellerim uyuştu. Ellerim çok uyuşuyor bu aralar. Ondan sonra sabah da yat, biraz uyuyayım dedim. Yine Neva uyutmadı. Kalkkı diyor, kalkkı diyor. Acıkmış.
Daha vuruyor ya.
Tamam anneannem tamam. Tamam oğlum çekil açık. Sen yaklaştın ya onun ucuna.
Daha gelip bana vuruyor bari.
Anne. Ama daha iyi oldun yapma. Daha söyle yapma. Hırçınlaşıyor öyle yaptın mı?
Daha kucak istiyor ben ne alamayayım ben seni.
Bir daha seni alır mı? Biraz önce çekirdek sermeye annem gidiyormuş arkadaşlar. Neva da arkasına çıktı. Enes de içine aldı. Ben yine anlatıyorum aynı laflar. Kim o?
Yapacağım.
Ha, Hatice halam gelir. Aynı laflar ben de tekrar tekrar anlatıyorum.
Dedin, dedin, dedin yedin.
İyi?
Dedin yedin.
Hey la dediydi. Ya geçen de farkına vardım biliyor musun Enes? Akşam videolara baktım. Uyku tutmadı ya beni. Ondan sonra aynı lafları tekrarlamışsın. Tövbe estağfurullah. Bugün de yine aynısı oldu. Bu ya senin yüzün iyi oldu ya Neva, onu anlatacaktım.
Ee,
Öyle işte arkadaşlar. Hümeyra'm taşındı. Eşyalarının acığını depoya götürdü. Acığını Emine yengemgilin oraya götürdü kaynanasına. Acığını bize getirdi. Yazık Yusuf da bir yoruldu, bir yoruldu arkadaşlar. Dün diyor ki vallahi bacağımı hissedemiyorum diyor. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım inşallah biraz şey olur da evlerine bir an evvel geçmeyi nasip eder. Bir dahaki yaza inşallah kendi evlerine taşınırlar, son olur. Nasıl yoruldular dün, nasıl yoruldular. Bizim oraya getirdiler biraz da e, koyacak yer yoktu, yakacak neyim getirdiler. Hümeyra bizim orada da kalacak ya arkadaşlar.
ne?
Hıvı neyim getirdiler işte. Odun getirdiler. Acını Emine yengemgilin orada ahıra çektiler. Vallahi diyorum ya. Allah'ım kimseyi evsiz yuvasız koymasın. Gerçek çok zor. Ama şidelerini örüyorlar ya kiradalar.
Ee,
Kaç ev değiştiriyorlar. Biz vallahi aynı ben kendim hani e, Hümeyra'nın eltisi demiş ki Hümüş ne var demiş. Ben demiş kaç tane ev değiştirdim demiş. Altı tane ev değiştirdim demiş. Şey Sümeyra. Ona kalırsa biz de Burgaz'da durmadan ev değiştirdik. Ama ev kira da iyi olmuyor vallahi. Allah'ım kirada duranlara da ev bak nasip etsin. Canlar istediler mi hadi çıkın diyor mesela. Kirayı yükseltiyorlar.
hmm.
Ödeyemeseler çıkacaklar. Ödeyenler çıkmıyor ama ödeyemeyenler mecburen ev değiştiriyor.
Açmıyorum.
Dur dur annem biraz. Evet arkadaşlar dört tane de yumurta kırdım. Annem görmesin sorar kaç kırdın sen diye.
Sen ne diyeceksin?
Ben de iki buçuk kırdım dedim. <laughs> Bir böyle bir zaman arkadaşlar konu geçti de. Ne yaptık vallahi bir şey yaptık. Melemen mi yaptık yine zamanın birinde.
He.
Kaç yumurta kırdın? Ben de iki buçuk dedim. Ona öyle güler daha. Bu da yumurtayla yenir arkadaşlar. Yavan ekmek yenilir mi? Hatice halam da geldi. Şimdi o da bakar tadına. Ocalaması.
Sabah boğazım ağrımadan bir yerim.
İyi. Ondan sonra senin de haplarını verme oğlum.
He.
Bugün biraz daha iyisin çok şükür. Anam döktüm.
He, sabah ağrıdı ama biraz daha olsun yani o kadar da olacak.
İyi. Arkadaşlar doktora götüreceğim. Doktora götürün demişsiniz de doktora götüreceğim. Doktorun vereceği ilaçlar hep var ev, evimizde. Ha bu çok ne yapmış bu geçen <clears throat> bir soğuktu arkadaşlar.
Ama bu hap daha iyiymiş.
Top sahasına gitmiş halı sahaya.
Dediydin yani ne dedi?
Ondan sonra da soyunmuş. Tişörte mi binmiş? Atlete mi binmiş?
Dur, kazanaydım.
E yok canım.
Allah. Hatta videosu da var abi.
Yok la. Ne bileyim ben vallahi sadece dedi ama.
Gösteririm istersen. Yo vardı işte tamam işte yanımızdan gel.
Atletine soyunmuş dedi.
Atletle işte atlet dedi şey işte onu.
Tişört.
Ceket var ya onu diyor onu. İstersen gösteririm sana videosu var.
Ha. Ondan sonra da bir geldi arkadaşlar zaten dedi anne benim dedi kafam ağrıyor dedi, boğazım ağrıyordu. Boğazım ağrıyor değil mi de az dedin ne ötünden dedin onu da.
Onu şey de dedim ablam yine oradan gelirken dediydim.
Ondan sonra bir baktım anne çok hasta Enes.
O gün daha pişirecektim içirmediniz.
Bir de çok cara hastalanıyor. Terliyor. Migren de var bunda herhalde arkadaşlar.
Hmm.
Oldu o zaman arkadaşlar şöyle ocağımacımı da göster ben Enes'im dur. Şöyle şöyle koy. Allah ne var mı lan?
Hmm.
Şöyle ocağımacımı da yaptım canlar. Bizlere afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.
Evet abi ablalarım eve gidiyor biz su doldurmaya. Annem çöp atacak orada.
Evet arkadaşlar ben Neva'yı uyuttum. Kahvaltıyı da yaptık. Bulaşıkları yıkadık. Evleri toparladık ama şey yapmadım. Süpürmedim. Şimdi gidiyor Enes'ine suyu dolalım. Arıtma olmayınca içemiyor. Alıştık. Oradan da bir mutfağım daha öylece duruyor berbat. Evet arkadaşlar biz hayata geldik.
Gazeller yine dökülmüş. Ben evime bir an evvel eve girmem lazım. Mutfağı temizlemem lazım. Ondan sonra hayatı temizlemem lazım. Şöyle sobalarımı nem yıkadıydım arkadaşlar. Güzelce tertemiz oldu. Ama Gamber olmayınca kuramam. Ya Hümeyra olacak ya Gamber olacak. Borularını da yıkadım. Biraz eski. Onlara bakarız. Tamir olanları tamir eder. Bay zobanın şişesi aşağıya düşmüş Gamber Enes bahçeye düşmüş. İkinci de ikinci de. Aşağıda benim aha ha. Şunları da yıkadıydım. Gamber'in koçunu da alın bari. Dün yıkadıydım. Çamaşırım atılacak da şey toplanacak, serilecek.
Anne kapı bozuk biliyor musun? Açılmıyor anahtar.
Hiç açılmadı mı?
Şu bozulmuş lan.
Tamam oğlum. Açık yer kapı oğlum.
Değil anne.
Dur bakayım. O mu anahtar, o mu bağlı? Öbürünü tak.
He. Şu yere böyle sarı olan bu.
Bir bak. Evet arkadaşlar. Süpürgem de ortada duruyor. Dün temizlediydim arkadaşlar. Bir aralığımı süpürdüm. Mutfağım kaldıydı. Evet arkadaşlar şöyle yaptım. Çek yatımı da bu, bu sefer de bu, buraya aldım. Bu karşıya aldım. Tekli koltuğu oraya koydum. Aslında yatak odasındaydı. Şöyle. Ondan sonracığıma. Şuradaki yatağımla ha, durun arkadaşlar. Şuradaki yatağımı bir de yataşımın örtüsünü e, yıkatmaya verdim. Ha, Hümeyra getirmiş buraya koymuş malzemelerini. İyi canım. Ne var şeysi hiç olmasa burada yatar rahat rahat. Yatağı yorgan aramaktansa. İyi olmuş. Süpürdüydüm iyi ki de getirmişler, temizlediydim. İyi oldu yani. Hıh, şöyle. Çamaşırımı serim. Mutfağımı temizleyeyim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Berbat bir halde. Şimdi hemence ben işe koyulmam lazım. Şunları bir e, neydi onun adı, makineye doldurmam lazım. Enes sen de hemen Neva'mızın yanına git oğlum. İnşallah temizleyince görüşürük diyeceğim arkadaşlar. Ya telefonu Enes götürecek. Çünkü internete bağlanıyor. Orada Neva ile çizgi filme falan bakıyor. Her yer bir yerde. Şimdilik şöyle göstereyim. Bir de toplanmış halini, temizlemiş halini telefon elime geçerse gösteririm canlar.
Evet arkadaşlar. Evden geldim valla bir bulaşıklarımı yıkadım. Mutfağımı düzenledim. Çamaşır serdiydim anne, onları aldım. Geldim bir hastalandım arkadaşlar. Vallahi kafama bir ağrı girdi şu kafamın ensemin arkasına. Dizlerime bir sızı çöktü. Ben gidiyorum dedim. Baktım geldim, Kezban teyzeniz durur mu? Durmaz. Şöyle bir bakın çevirdiği nasıl atlamış. Anne bir selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar, canlarım.
Ha? Yavrularım kuzularım de.
Yavrularım, kuzularım, Osman'ıma salacağım ya. Çerdiğini ayıtlayayım, pasaklı salmayayım diyor.
Ha? Ha?
Ha?
Gördün mü bir görüyor musun?
Hadi öptüm kuzularım.
Hadi sana da kolay gelsin. Daha bitmedi mi onun işi? Ama üstünden hep batmış anne.
Baba. Olsun olsun.
Gerçi şey derim ya. Banyo yaptırırım mı seni şey deyince?
Yeni ne mi daha yarın ne yanı?
Ha daha yarın da var arkadaşlar. Daha yarınki de kendine ait. Hadi Neva öbür tarafa git hadi. Ha? Neva'mın da saçlarını bağlamış annesi. Yine mi uyandı yoksa Enes?
Bir saat oluyor.
Ee,
Esra mı diyor?
dün de böyle verdi ya kızım.
Anne.
Bir saat oluyor eve uyanalım.
Değil mi?
He.
Benim yanıma mı geliyordunuz?
Tam daha yeni geliyorduk işte. Sen gel.
Ama soğuk olmuyor mu? Soğuk olmasa da neyse. Sobamızı da kurmadık daha. Bir kursaydık. Oturduğumuz evin sobasını bari kursak. Le ne var? Gidince yakan şidin. Gayrı Hümeyra şidince kuracak ne edeceksin? Yusuf gidince Hümeyra ile kurarız.
Ne iş görmüş ne var Emre?
İşlerini halletmişler işte.
Yarın mı gidiyoruz?
Bilmiyorum ki vallahi.
Yarın pazar ya. Bilet mi alacaklar?
He. Şuna bir bak lan Gamber, hani büyütme şeysi var ya. Uzaklaştırıyor ya onu diyor.
Tamam bu.
Bu mu? Hmm.
Ah. Bize.
Ham diyeceğimizsin.
Ah. B. B.
Apa.
Pazar.
Hatice ağamgilde durmadın mı?
Havana geliyormuşmuş onlar. Al bunu verdi ben geldim. Onlar lavuk söz olur.
G.
Hı.
Bir şey lazımmış da havana ona geldim dedi. Bilmiyorum.
İyi canım.
K. Mama.
Ne var bebeğini de getirdim biliyor musun çekil Enes?
Onlar lavuk. E?
Bebek getirdim sana bebeğini. Konuşan bebeğini getirdim poşetin içinde. Bebek. Bebek. Dön de saçın arkasını bir göstereyim nasıl ördüm. Dön hele hele. <laughs> Şuna bak.
Ne var bak hele dayın bebek getiriyorsan. Ben acıktım diyor. Koş bir al dayından koş.
Bak. Almıyor, korkuyorum.
Evet arkadaşlar, biz annemgile geldik. Şöyle sobayı buraya getirdik arkadaşlar. Annemgilin yan tarafı kırıldı. Ondan bunu getirelim de bunu yakalım dedik. Biz içini falan yaptırdıydık ya. Şöyle yan taraflarını falan yaptırdıydık. Çırptık bunu arkadaşlar. Ondan sonra getirdik. Zaten çok bir şey olmadı arkadaşlar. Kaç gün yaktık sanki de. Ee, diğerlerini falan da getirdik. Annemgil ne yapıyor onlara bakın. Şöyle bir de. Ne var? Annem. Papitim.
Zaten bu kadar anca.
Dur aşkım yavaş.
İki boru tamam.
Yavaş sarı böcüm, yavaş sarı böcüm.
Yeter bence. Üç boruydu he. Dur kıza ne vurma da bu sefer de. Ne var? Sen gelme bebeğim.
<laughs>
Gelme ya. Anne yavrum değil. <laughs> Yusuf elini boş ver la.
Valla bakıyor hele sana.
Şey öyle ha. Döndür bakayım onu.
Delik lan bu.
Döndür anne.
Yanlış yaptık ya.
Yo yo yanlış değil.
Bu da delik değil mi?
Yo yo.
Delik.
Tamam o da deriksiz ya.
Buralar yan yana gelsin.
Ha, dur bir de şu küçüğü getirin Yusuf pek şey olmuş alta.
Ha orası o mu diyorsun?
Evet. Hadi gidelim. Getir.
Yine yanlış yaptık.
Esas mı?
Vallahi.
Niye yanlış olsun lan?
Niye la? İşte yap bak.
Da bana ne gelecek ki? Tamam burada da delik var.
E tam onda deliksiz yerini döndürün.
Çoğuna yaparık olmaz mı? Ortaya takar. Bir gidelim bakalım.
Yanlış değil, sen yürü yürü.
Geçenki gibi oldu bu.
Tutunu bakayım, şunu da ben alayım.
Hı. Ya Allah bismillah diyelim, götür bakalım, götür annem. Hadi yürü annem gel. Sana veremem.
Ne var bunu şeyle çıkar.
Hı?
Şeyle çıkar Yusuf. Şey zor olmaz Yusuf'a diyeceğim.
Gel. Ne boş gel annem.
Ben ne bileyim. Hadi tak bakalım da olacak mı?
Olmaz bu delik var bunda.
<laughs> İyi, ne alakası var?
Olmaz bu işte.
Tamam al bunu. Ne?
Ya, bunu diyorum ben sana.
O delik olmuyor mu oraya?
Ortaya koysak olmuyor mu? Şu yukarıya koyalım.
Ortada, ortada olmaz. Bu var ya tam tersi oldu. Nasıl? Bilmiyorum ki. Şöyle.
Niye bizimki nasıl da lan?
Nasıl oldu bu yine? Geçen biz de şaşırdıydık be.
Ben dur bekleyin hele arkadaşlar. Ben bir halledim onu.
Evet arkadaşlar sobayı kurduk. Tam bir yarım saat uğraştık. Uğraşmayalım dedik ama yine de uğraştık. İller diyorum hemence kuru vuruyor. Biz uğraştık. Gel ne var? Bu da ne kadar ıslak mendil varsa çıkarttı kızın da Hümüş. Hı. Şeye koy vur Hümüş. Ha bir onlar mı kaldı?
Onlar buraya koyayım mı?
Onu koy koyacak ya.
Şuraya koy.
Suyunu iç ama. Onlar da ver Yusuf. Ben halledim.
Şimdi al.
Yanına koy vur.
Tamam.
Arkadaşlar çamaşırları getirdik. Emin annem günün orada yıkayacaktık da. Onda makinesi çok uzun çalışıyormuş. Uzuna gerek yok.
Daha yarın kadar gurur ya. Hence hemen giyecek değilsin. İyi Yusuf.
Ne giyecek?
Değil canım da yine de.
Ben giyeceğim yok ki.
Ha iyi o zaman. Ben atarım bunu
Yarın da
Var senin giyeceklerin.
yarına ser.
Ne var?
Eşyaların var.
Ne var?
Olsun ya, ne olursa olsun.
Pantolonun var, tişörtün var.
Ne?
Olabilir. Sen var diyorsan vardır.
Bak yani aynen öyle.
<laughs>
Şimdi ne iş göreceğiniz ya siz?
Vallahi hinci gidecek.
He?
Şeyin ne diyorsun? Samanın üstünü örtecek. Sonra da Emin annemin sobasını kuracak.
Amanın.
Burayı kurduk, hallettik.
Bitti mi öbür evin işi?
Ora bitti tamamen.
İyi.
Oranın anahtarını vereceğiz arkadaşlar.
İyi oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun.
Ben süreceğim.
Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz canlarım.
Hümüş.
Allah'a emanet olun. Yani kendimi tövbe başka biri gibi hissettim canlarım bir kere.
Hoşça kalın.